Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün örgü değil de size pekmez helvasının tarifini vereceğim arkadaşlar. Pekmez benim kendi bağımın pekmezi. Bu kadar pekmez nereden getireceğiz demeyin. Pekmezi sattım. Bidonun dibinde kalan pekmezi biz toprakla eski usullü yapıyoruz. Toprakla önce akşamdan kaynatıyoruz. Küle yatırıyoruz. Ertesi gün süzüp pekmez kaynatıyoruz. Öyle oluşuyor. Dibinde az bir kül kalıyor bidonun dibinde. O bidonun dibinde kalana biraz su koydum. Böyle birazcık tatlandırdım. Ondan sonra bununla da ziyan olmasın diye helva yapacağım. Ben bunu 40 senedir yapıyorum. Çocuklarım da çok seviyor. Evime gelen misafirlerim de çok beğeniyor. 15 sene önce büyük oğlum Niğde'de okurken yurtta yesin diye yaptıydım. Götürmüş, hocalara ikram etmiş. Hocalar annene telefon et, bize baya bir yapıp göndersin demişlerdi. Ve ben yaptım gönderdim. Hala da hocalarla görüşürken annenin helvasının tadı ağzımızda diye söylüyorlar. Malzemeler: yarım kilo un kavurdum. Biraz fazla yapacağım. Çünkü dolapta durdukça daha güzel oluyor. Şöyle biraz yanmaması için kısık ateşte kavurdum. Bir ekmek kuruttum. Sonra rondoda çektim. Bir bardak zeytinyağıyla böyle pembeleştirdim böyle. Yavaş yavaş kısık ateşte kavurdum yanmasın diye. Ev zeytinyağı koydum. Şöyle yarım kilo fıstık tuzsuz aldım. Kabuklarını çıkardım. Robota koydum. 5 saniye çevirdim. Çok un şekilli hali almasın diyerekten şöyle dişe gelsin. Çok çekmedim. Ufalmasın, un olmasın diye. Şimdi hep beraber yapılışına geçelim. Unumu koydum borcama. Kavrulmuş ekmeğimi de üstüne aldım. Şöyle çok birden dökmeyeyim diyerekten bidonun dibine koyduğum su biraz sıvılaşmıştı. Az bir de pekmez kattım.
Size çok gelmesin. Fıstık ekmek kavurması bu şeyini, sıvığını alıyor. Buzluğa koyacağım 20 dakika. Streç filme saracağım. Buzluğa koyacağım 20 dakika. Orada sertleşiyor az bir şey. Çok da bekletmemek lazım. Çıkarıp keskin bir bıçakla kestik. Kesince hazırdan güzel oluyor. O kadar pekmez nereden getireceğiz demeyin arkadaşlar. Pekmezim olmadığında şekerle de yaptım. Acayip şekilde güzel oluyor. Şöyle birazcık sıvı olması lazım çünkü sonra iyicene katılaşıyor. Biraz daha ilave etmem gerekiyor. Sanırım yeterli bu kadar. Öbür kalan suyumu da bir kere daha yapacağım. Ziyan olmasın diye. Çok sallamadım dibinde çünkü kül var. Şimdi fıstıkları ilave edeceğim. Kamera sallanmasın diyerekten çok rahat davranamıyorum. Tam kıvamlı oldu arkadaşlar. Şimdi bunu streç filme koyup masamı da iyicene temizledim, sildim. Öyle malzemelerimi üstüne koydum. Kahvaltı masamızdır. Evet, tam kıvamında oldu. Şimdi Şöyle bir sütlaç fırının içine rulo şeklinde Evet arkadaşlar, şöyle incelteceğiz. Bunu kek gibi keseceğiz. Deneyin. Bunu YouTube kanalımda paylaşacağım. Beğenip abone olursanız, yorum atarsanız çok seviniyorum. Çok sevineceğim daha doğrusu. Sizin yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum. Biraz kamera sallanırsa kusura bakmayın. Çünkü mecbur şöyle sarmam lazım. Şimdi bunu şöyle elimizle şöyle çeviriyoruz arkadaşlar elimizle. Kamera sallanıyor, kusura bakmayın. Şöyle bunu buzluğa koyacağım şimdi. Genişletmek şekilde buzluğa koyacağım, difrize. Sonra bunu kek gibi keseceğiz. 20 dakika difrizde bırakıp çıkartıp geliyorum. Evet, helvamızı bitirdik, kestik. Umarım siz de beğenir, yapar yersiniz. Şimdiden herkese afiyet olsun. Videoma like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere, sevgiyle kalın.